Geldin.
Hoş bulduk.
Şifa kaynağı getirdin.
Evet, nasılsınız?
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Ahmet Bey, Melek Hanım'ı göremiyorum bugün.
Melek Hanım'a acil şifalar diliyoruz. Kendisi Ankara'ya, tedavi için Ankara'ya gitti.
Gitti.
Evet.
Geçmiş olsun gerçekten, ben yeni duydum ama her zaman biz zaten bu tip rahatsızlıklar olanlara acil şifalar diliyoruz.
Amin.
Melek Hanım için de dilemiş olalım.
Amin inşallah.
İnşallah en kısa zamanda aramızda olsun.
İnşallah. Haftaya beraberiz Allah kısmet eder.
Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş
Ben de
Teşekkür ederim efendim.
geldiniz.
hoş bulduk.
Sağ olun efendim.
Çok güzel oynuyorsunuz.
Evet.
Sizi görünce aklıma Şevket Doğan geldi.
Evet.
Bunu hemen söyleyeyim.
Şevket Doğan akşamları zaten.
Canım buradan da selamlar, saygılar Şevket Bey'e.
Evet.
Evet, siz ona hazırlık yapıyorsunuz. Seyirciyi topluyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. <laughs>
Zaten biz de sizin programınızda bugün şifa dağıtacağız. Değerli seyirciler, ben de Erdem Gençtürk. Herkese, şu anda bu programı seyreden herkese iyi eğlenceler diliyoruz. Zaten herkes eğleniyor, ben buna eminim.
Evet.
Biz de şimdi bu eğlenirken zaman zaman ağrı tabir ettiğimiz bir takım rahatsızlıklar olanlar varsa sizin bu programlarınızda oynama güçlüğü çeken, sıkıntı çeken onlara hemen şifayı dağıtacağız. Bizim kremimizi alacaklar, size eşlik edecekler. Sizler gibi onlar da oynayacaklar ekran karşısında.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Değerli seyirciler, bugün mukaddes kremimizi anlatacağız. Herkes biliyor kremimizi. Ama şunun altında çizmekte fayda görüyorum. Böyle güzel programcıların, çok değerli konukların mihman olduğu kanalımızda inanıyorum ki her geçen gün seyirci sayımızda artış oluyor.
Evet.
Çünkü böyle bu kadar seyircileri afsunlayan programlar olunca seyirciler de kitleniyor, o ona haber veriyor, o ona haber veriyor. Yeni yeni seyirciler aramıza katıldığı için kremimizi bugün ilk kez görenler de olabilir düşüncesinden yola çıkarak onlar adına da bilenler için de belki bir kez daha altın çizmek adına kremimizi anlatacağız bugün, mukaddes kremimizi.
Kesinlikle.
Değerli seyirciler, bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi ve kireçlenme sıkıntısı olan herkesin özellikle dikkatli dinlemesi, ben bu rahatsızlıklar bende yok aman boş ver diyenlerin ise asla dememeleri gereken, çünkü neden dememeleri gerekiyor? Yarın öbür gün onların da başına gelme ihtimali muhtemel olan
Tabii ki.
Muhakkak.
bir rahatsızlık türüdür bu kireçlenme, bel fıtığı, boyun fıtığı.
Kendisinde yoksa dostunda, arkadaşında, akrabasında mutlaka var.
Tabii ki. Mutlaka vardır. Zaten biz şunu da söylüyoruz.
Allah acil şifalar versin.
Yani değerli seyirciler, bu kremi sizlerde bu rahatsızlıklar yoksa es geçme, ha, bu tanıtım artık beni ilgilendirmiyor, ben zaplayayım dememelisiniz. Eğer bu tip rahatsızlıklar olanlar tanıdığınız varsa o tanıdıklarınıza tavsiye etmek adına bizleri can kulağıyla dinlemelerinde fayda var seyircilerimizin. Şimdi değerli seyirciler, öncelikle çağrı merkezimizin telefon numarası altta yazıyor. Ama 0216 490 0090'ı aradığınız takdirde bugün, tekrar ediyorum, 0216 490 0090'ı aradığınız takdirde bugün Öykülü Türküler programına özel ilk arayan 200 kişiye, evet bugün ilk arayan 200 kişiye 69 TL'den göndereceğiz. Şimdi bazen soruyorlar.
Tamam.
Ya siz bu kremi anlatıyorsunuz da niye 200 kişi, 300 kişi her arayana gönderirsiniz canım diyorlar.
Evet, ya, evet.
Ama bakın değerli seyirciler, neden öyle olmadığını hemen ispat edelim. Bu krem Derman Ali Baba'nın bizim kanalımız için özel olarak hazırladığı ve bizlerden aldığı sipariş doğrultusunda hazırlayıp gönderdiği bir krem.
Yani öyle binlerce, on binlerce elimizin altında yok.
Fabrikasyon değil zaten.
Değil. Belli bir stok adedi oluyor. Biz ona telefon açıyoruz. O da bizim telefonumuza göre hazırlayıp bu kremleri kanalımıza, Vizyon Türk'e gönderiyor. Taklitlerinden ve muadillerinden her zaman sakının diyoruz. Çünkü bu krem sadece ve sadece bizim kanalımızda var.
Evet.
Onun da altını çiziyoruz ve bizim siparişimize göre hazırladığı için o kadar elimizde de çok bir miktar krem yok. Bu kremler de boş boş kutular görüyorsunuz.
Evet.
Zaman zaman atıyoruz ama bugün atmayalım ama boş yani hepsi boş bunların, dolu değil.
Evet.
<clears throat> Çünkü seyircilerimiz de soruyor, konuklar da soruyor. Burada kutular var. Bir tane bana verin, atayım cebime gideyim. Bende de bel fıtığı var, boyun fıtığı var diyorlar ama kutu boş diyoruz. Diyoruz ki inşallah size de yardımcı olacağız diye konuklarımızı yönlendiriyoruz.
Zaten ben de boş olduğunu anladım ki hani cebime koyacaktım.
Cebinize koyacak mıydınız?
Evet, cebime koyacaktım.
Şöyle inanmayanlara da gösterelim kutunun boş olduğunu.
Tabii. Ya ben atıyorum. Bunları böyle bazen fırlatıyorum da sonra toplaması zor oluyor değerli seyirciler.
Ben bunu canlı yayında yapıyorum böyle.
Kutu boş.
Cebime alırım, kimse görmeden alıyorum. Meğerse görüyorlarmış beni.
Görüyorlarmış. Zaten almanıza gerek kalmadığı için, içi boş olduğu için gerek yok. Zaten sizi o zahmetten kurtarmış olduk.
Evet.
Evet değerli seyirciler. Önce Ahmet Bey size soralım. Sizin pek çok tanıdığınız, mutlaka bu kremden kullanan tanıdıklarınız vardır. Hiç onlarla görüşüyor musunuz? Bir yorum alıyor musunuz zaman zaman?
Valla ben sadece izlediklerini, bu kremi beğendiklerini söylüyorlar ama birebir kendi yakınlarımdan alıp da kullanıp da ne şikayetini ne memnuniyetini duymadım.
Daha duymadınız.
Hiç duymadım ama bu kadar satıldığına göre ve bir tane şikayet olmadığına göre demek ki, şimdi bak özür dilerim isim vermiyorum ama bazı ürünlerden bazı kanallarda, bizde olan kanallarda yok.
Evet. Evet. Yani.
Bizde olan kanallarda olsa hemen önce size ve yetkililere söylerim. Derim ki bak böyle böyle sevgili dostum, bunu biz burada satıyoruz ama biz de bunun yanında oluyoruz.
Evet.
Ama bundan kesinlikle hiç fayda görmüyorlarmış. Siz bunu zaten üstüne basa basa söylüyorsunuz.
Evet.
Garantisi veriyorsunuz. Onun için de biz kesinlikle paylaşırız. Ama çok şükür buraya kadar hiçbir şikayet duymadım.
Olmuş olsa söylersiniz.
Kesinlikle söylerim.
Zaten hani biz diyoruz ya, biz doğrucuyuz. Doğru söyleriz.
Muhakkak, muhakkak.
Hani doğru söyleyin dokuz köyden kovarlar.
Kovarlar.
Beni de dokuz köyden kovdular. Burası benim 10. köyüm ama ben yine doğru söylemeye devam ediyorum diye
10. köy bize yeter. <laughs> Eyvallah.
Evet.
altını çize çize aktarıyorum. Boşuna değil, siz de öylesiniz.
Aynen öyle.
Siz de zaman zaman pek çok kanallarda bulundunuz ama inşallah tahmin ediyorum ki doğru adres, doğru kanaldasınız ve doğruları söylemeye devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Bununla iftihar ediyoruz.
Kesinlikle.
Değerli seyirciler, bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme sorununuz varsa veya İstanbul ve İstanbul'un Türkiye'nin dört bir yanında artık şehirleşme adı altında yüksek binalar yapılıyor. Ve yüksek katlı binalarda bazen asansörler arıza yapıyor. Kimisi asansör korkusu olduğu için basamakları yürüye yürüye çıkmaya çalışıyor. Üçüncü katta, dördüncü katta oturan amcalarımız, teyzelerimiz. Böyle sıkıntınız var. Basamakları teker teker çıkarken bacağınızda şöyle bir ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlık olduğunda dahi değerli seyirciler, bu kremi kullandığınızda o sıkıntı da ortadan kalkacak. Artı Ayşe teyzelerimiz, Fatma teyzelerimiz evlerindeki, mutfaklarındaki dolaplara uzanmak için, oradaki kabı, kacağı, bardağı, çanağı almak için kollarını uzatıp uzanmaya çalıştıklarında şöyle bir kol kalacak.
Evet.
Çünkü yine eklem yeri problemi olduğu için kollarını doğru düzgün uzatamayacaklar. İşte bu krem değerli seyirciler orada da imdada yetişiyor. Yani bel fıtığı diyoruz, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenmesi ve bu verdiğimiz örnekler doğrultusunda bu kremden çok güzel şekilde istifade edebilirsiniz. Şimdi genellikle hemen şu soruyu soruyorlar.
Biz hani bu kremi alacağız. Acaba yani kullandığımız zaman faydasını ne derece görürüz? Değerli seyirciler, faydasını görmek için kullanmayı doğru bilmek gerekiyor.
Bu önemli.
Bu çok önemli. Öncelikle rahatsızlığın olduğu bölgeyi, neresi kolunuz olabilir, bacağınız olabilir, boyun olabilir, bel olabilir, sırt olabilir. Eğer sizin uzlaşamadığınız bir yerse yardım alarak o bölgeyi önce temiz bir suyla, sabunlu suyla veya bezle temizliyorsunuz. Temizledikten sonra üzerine bir miktar bu kremden sürüyorsunuz. 5 ila 15 dakika bekledikten sonra ikinci kere bir daha tatbik ediyorsunuz. Ama şu çok önemli, masaj yaparak, iyice yedirerek ama. Evet. Ondan sonra temiz bir bezle, tülbent yardımıyla orayı sıcak tutmak adına sarıyorsunuz rahatsızlığın olduğu bölgeyi. Bunu akşam yatmadan önce yapıyorlar. Ben hep şunu tavsiye ediyorum. Yani bunu da yeni yeni başladım tavsiye etmeye. Diyorum ki akşam yatarken yapıyorsunuz ama Vizyon Türk'te açık olsun arada. Dinlenirken kolunuz veya bacağınız nerede o ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlık varsa orayı krem sürme işlemi bittikten, sarıp sarmaladıktan sonra Vizyon Türk'ü seyrede seyrede uyuyorsunuz. Sabah kalktığınızda veya öğlen kalktığınızda, artık herkesin saati farklı olabiliyor. Bu rahatsızlıklarınızda yavaş yavaş bir azalma olduğunu gözlemliyorlar. Ama ben de bu rahatsızlığımda azalma var, ben bunu rafa kaldırayım, sonra tekrar kullanırım asla demeyin. Kremi düzenli kullandığınız takdirde bu sorunlarınızdan kökten kurtulursunuz değerli seyirciler. Şimdi devam edeceğiz anlatmaya ama Derman Ali Baba ile ilgili elimizde bir görüntümüz var. Daha iyi tanımanız adına o görüntümüzü seyredelim, sonra yine burada olacağız.
Derman Ali Baba'nın çalışmaları defalarca ulusal basında yer aldı.
Derman, ondan sonra Ali Baba, Derman Ali Baba dedikleri büyük bir aktar. Yani kaşif bir aktar. Yani o da yenilikçi. O da bir şeyleri keşfediyor, ilaçlar yapıyor ve insanlara derman oluyor. O muhtereme de ben yani eli öpülesi bir insan.
Derman Ali Baba'nın çalışmaları sadece ülkemizde değil, dünya basınında da geniş yankı buldu.
ちょっとご紹介していきましょう。
店主のアリババさんは街では有名人。
トルコの旅4 週目です。首都はアンカラ、56万人、面積はほぼ日本の2倍です。
店主のアリババさんは街では有名人。
Birçok ünlü siyasetçi büyüğümüz, bürokrat ve ünlüler Derman Ali Baba'nın ürünlerini kullanarak doğal çözüm buldular.
Safranbolu'da bir adam, adam gibi bir adam. Adı Derman Ali Baba. Çok sağ olun.
Efendim görüntümüzü seyrettik. Hem hayretle izlemiş olduk hem de yüzümüzde tebessümle seyretmiş olduk. Çünkü neden? Bu görüntülerde bu kremin nedenle önemli ve faydalı olduğunun ispatı olan, delili olan görüntülerde elbet. Değerli seyirciler, Derman Ali Baba söylüyoruz Safranbolu'da ailesiyle birlikte yaşıyor. Aromatik ve tıbbi bilimler mezunu olan torunu ve ailesiyle, çalışanlarıyla birlikte bu kremi hazırlıyor Safranbolu'da. Kazanlarda kaynatıyor, beyaz tülbentlerde süzüyor, kurutuyor ve sizlere sunuyor. Alın teri akıtarak bu kremi hazırlıyor değerli seyirciler. Gecesini gündüzüne katarak. Benim de zaten tanıtımlarda en çok terlediğim ürünlerden bir tanesi budur. Çünkü böyle kremi anlatırken terlemek gerekiyor ki, çünkü ancak terleyerek anlatılabilir bu. Biz de buna uyuyoruz.
Gerçek.
Emeğe saygı.
Evet.
Gerçek hoşumuza gidiyor yani. Gerçek orada. Gerçek.
Gerçek orada ve
Evet.
Emek var.
her seçtiğimiz kelimeyi, anlattığımız kelimeyi özenle seçmeye çalışıyoruz.
Emek.
Bu kreme saygı duyduğumuzdan ve bu kremi değerli seyircilerimize anlatabilmek adına burada köprü olabilmekten de büyük bir keyif duyuyoruz Ahmet Bey. Doğru mudur?
O da çok büyük zevkle hazırlamış çünkü mukaddes olan ismi de hanımının ismini koymuş.
Hanımının ismi, evet.
Eşinin adı.
Değil mi?
Eşinin ismi tabii mukaddes.
Evet, Mukaddes adı.
Ha,
Ben bizzat tanıştım
Kendi
eşinin ismi değil mi Mukaddes?
zaten. Evet, evet.
Tabii ben hatırlatayım, hani siz bari söyledim.
Aa.
Bizzat kendisiyle tanıştım ben.
Mukaddes.
Ben bazen diyorum ya, Derman Ali Baba bu kremin içinde aşk var değerli seyirciler. Bu kremi aşkla hazırlıyor diye söylüyorum ya.
Aynen, aynen.
Evet.
Çok da doğru söylüyorum çünkü
Doğru.
Ha.
aşkının da adını vermiş zaten. Mukaddes Hanım'ın adı da var. Onu da böylelikle bir kez daha altını tabii ki
Nice sağlıklı diyorum ben. Nice sağlıklı Mukaddes.
Ellerinden öpüyorum.
çizmiş olduk.
Vallahi bizler de ellerimizi öpüyoruz hemşerimiz olaraktan. Olmasa da gene de böyle bir şey icat etmiş.
Önemli bir şey.
Yani.
Ben günümüzün Lokman Hekimi diyorum.
Değil mi?
Evet. Zaten hani bir tek de bize yap, bizim
Yani değer.
Evet.
Değer.
kanalımızda olan bir ürün, bunu da çok önemli.
Allah razı olsun.
Değerli seyirciler, insan çalışarak öğrenir. Resim yaparak da ressam olur. Ama önce ve ancak ellerini iyi kullanabilmelidir diyoruz.
Muhakkak.
Bu duyan belki duymuştur. Güzel bir sözümüz, neden söyledim? Bu kremde değerli seyirciler, tanıtımımızı noktalamadan önce altını çizmek adına söylüyorum. Bu kremden şu ana kadar %1 dahi şikayet almadık. Ancak zaman zaman kullanma problemiyle, kullanımıyla ilgili sıkıntıları duyuyoruz. Onun için eller çok önemli değerli seyirciler. Bu kremi rahatsızlık, yani bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi ve kireçlenme sıkıntısı olan bölgeyi temizledikten sonra ellerinizle değerli seyirciler, bakın eller, onun için o sözü söyledim. Eller çok önemli.
Evet.
Zaman zaman yardım da alabilirsiniz. Ellerinizle her zaman iyi bir masaj yaparak, derinin gözeneklerine kremi yedirerek, iyicene yedirerek sürdükten sonra biraz bekleyip ikinci kez yine tatbik ettikten sonra ve düzenli kullanırsanız faydasını görürsünüz. Değerli seyirciler, alıp öyle lanet dair sürmeyle bu sıkıntılar ve rahatsızlıklardan kurtulamazsınız.
Rastgele. Evet.
Onun için az önce verdiğim sözden yola çıkarak tekrar söylüyorum.
Rastgele olmaz.
Eller çok önemli. Lütfen masaj yapmadan kullanmayınız diye de hemen tanıtımımızın sonunda bir kez daha söylemek istiyorum.
Evet.
Değerli seyirciler, 10 dakika bir vaktimiz var. Zaman zaman aşıyoruz. Ama bu kremle ilgili söylenecek, anlatılacak, üzerine belki de program yapılacak upuzun bir konu bu krem.
Evet.
Ama bizim de belli bir zamanımız var, ona sığdırmak zorundayız. Hemen çağrı merkezimizin telefon numarasını bir kez daha anımsatıp ben veda edeceğim.
0216 490 çift 090, bir de sizden duyabilir miyim?
0216 490 çift 0 90.
0216 490 çift 0 90.
490 çift 0 90 ezberledik abi.
Evet, evet.
Çok da basit bir telefon numarası değerli seyirciler.
0216
490 90.
çift 0 90.
Bunun bestesini yapacağız yakında.
Evet.
Evet. Ama Besi'yi Ahmet abi yapar.
0216 490 çift 090.
Evet.
Ahmet abi yapar. Ahmet Ece yapar.
<laughs> Eyvallah.
Ahmet Ece yapar bence de.
Evet değerli seyirciler. Bu telefon numarasını arıyorsunuz. Çağrı merkezimizdeki arkadaşlar sizden gelecek olan telefonları bekliyorlar. Şu anda hazır ve nazırlar. Kargo, kurye, KDV her şey içinde 69 TL'ye kapınıza kadar gelecek. Şimdiden tüm bu tip rahatsızlıkları olanlar varsa acil şifalar diliyoruz.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sizlerle tanışmak, konuşmak, bu kremi kullanan seyircilerimizden düşüncelerini almak için buraya her zaman beklediğimizin de altını bir kez daha çizip herkese çok teşekkür ediyorum. Size de iyi programlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Çok. Ağzınıza yüreğinize.
Bizler de size teşekkür ederiz.